Bu jenerik çok sıkıcı. Pat. Hehe. Pıt. Hey, Bay Yüksel patladı. Balık tutmaya gidebilir miyiz? Zaten balık tutmaya gittik. Evet, fahişelere girmemiz yasaklandı. Neden? Vay ayakkabı. Iı, bu ne? Yakaladım. O büyük zıpkın ailenin önemli bir üyesi. Onu almak için koltukları sattın Tom. Size yeni bir zıpkın alacağım. Bence de. Zıpkınlar, zıpkınlar, güzel zıpkınlar, zıpkınlar. Oradaki kim? <gasps> Yam. Bu niye var lan? Merhaba eski dostum. Siz bence buralara geçin. Bence. Bir de like atın. Yani gerek. Like atsana. Ne, neyse. Son. Part bir. Tort, hoş geldin. Hoş mu geldi? Umarım izinsiz içeri kızmamıştın. Hayır, önemli değil. Sen kimsin? Benim. Tort eskiden burada yaşıyordu ya. Evet, eskiden. Gerçekten hatırlıyor musunuz? Geriye dönüş efekti. Gitme zamanım geldi. Seni asla unutmayacağız ve hafıza silme makineni. Ah ne bir sürü anı. Senin gittiğine inanamıyorum Todd. Aynen Ed. Büyük bir şehirde yaşamak istediğimden eminim. Bana uyar. Ben kim? Görüşürüz eski arkadaşlar. Ben senin arkadaşın değil. Tamam. Koltuklar ne oldu? Tom onları bir korsan sattı. Haha, klasik aptal Tom. Endişelenme. Oley koltuk. Bu ne ya? Benim en iyi icadım. Ah. Ah. Ha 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 ha. Ne zaman gideceksin? Gitmek mi? Tekrar buraya taşınıyorum. Dan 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 da dan. Ne? Ed. Tom kaba davransan geçen hafta söyledim.
Tom, sana söylemem gereken bir şey var. Nam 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 nam. Am, peki. Nem. Vay, burada yokken çok fazla macera yaşamışsınız. Keşke burada olabilseydim. <gasps> Bir fikrim var. Ne? Al giy bakalım. Ay bu şey ne tat? F. Hey, bak şuna bak. Aa, bu ne ne? Aa, işte burada uzay kedileri var. Hmm, aslında bir fikrim var. Alın size uzay kedileri. <gasps> Aa. Hmm, bu yazmıyor ama neyse. Devam çek. Bu ne? Öf, biz burada kaldık. Basayım da şuna. Lan yine mi bir şey? Ha. Ha ha ha. Aynı eski zamanlardaki bunu bunları özlemişim. Evet, ben de. Burada olmak güzel Todd. Benim ismim Todd. Evet, aynı team gibi, merak etme Matt. Kalmak için buradayım. Eski odama yerleşme sakıncası yok değil mi Ed? Var tabii ki, kalabilirsin. Ne? Orası benim odam. Ama odamı yüzüme çevirdin. Sen neden kanepede uyumuyorsun? Ha, klasik aptal Tom. Ha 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 aynen klasik aptal Tom. Tamam mı? Odamı is- istiyorsan al onu. Zaten çok, burası çok kalabalık oldu. Vay canına, birileri çok kızgın görünüyor. Evet, artık bedava koltuğumuz, onlar ne yapacağız? Bence bir şey yapmalıyız değil mi? Susmanı diliyorum. Ham, onun için üzülüyorum. Merak etme, o iyi olacak. Gel, koltukta yapacak çok şeyimiz var. Eh tamam. Hey, bir şeyler oynayalım mı? Evet tabii ki. Evet, hadi Zombi Korsanlar dördü izleyelim. Evet, daha izleyici, izleyecek. Evet, evet. İzleyecek çok şeyimiz var. <laughs> Devam edecek. Tabii like atarsa. Bir de like atar, tamam. Hadi, hadi like at hadi. Hadi hadi like at, üzme beni. Bu arada iki yüz abone olun, çok teşekkür ederim.